Zerre, zerre kadar bilinmesin diyor. Zerre kadar.
Namaz durmuş, o da az durmuş.
He.
Ne ekmek çıkmış değerlendirememişsiniz yani.
Ne? Durmadık, duramadık.
Fabrikada ne iş yapıyordun?
Fabrikada kaynaktaydım hocam.
Kaynak yapıyordun.
Kaynak çalışmaya.
O bir tane şey getirmiştiler ya da fabrikaya.
Bizim?
He, Almanya'da dedim daha bir.
Ha, o bunlar çok.
Kay.
Kaynağı biliyor muydun, orada mı öğrendin?
Orada, orada bir zaman şeyde fırında şeyi var. Kaynağın fırına verdiler. Fırında düzenleyen demirler. Ondan sonra kaynağa geçtim ben. He. Hiç ben şey etmezdim Mayıslar. Benim Mayıslar vardı. Eğer adamın dini olsa yok mu? Ondan evvel cennete giden kimse olmaz. Ama adam bir adam. Öyle de bir adam. Bir gün Ramazan sabahtan gittik işe, fabrika başladı. Geldi sigara çıkarttı bana vere. Dedim ben içmiyorum. Tercüman da böyle tezgahlar var böyle herkesin ayrı ayrı. Tercüman da yanımızdaki tezgahta ya, tercümana dedi ki Ahmet sigara içmiyor neyse. Tercüman bunu anlattı. Dedi ki işte falan günden filan güne kadar bu şu saatten evvel yeme içme yok. Yasak işte oruçtur. Böyle durdu düşündü. Peki dedi buna de ki bu işin hangi saatte buna yarıya çağı varsa o saatte gelsin. Başka saat gelmesin. Adam öyle şey ama o. Gece giderdim, zöhre kalkar giderdim işe. Akşam iftara yakın çıkardım işte. On saat dolardım.
Ne işin varmış ki Ahmet Tezgah'ta?
Hem de nasıl? On saat. He. Bunlar alırdılar üçer milyar maaş, milyon, bin lira. Ben alırdım üç bin lira.